Merhaba arkadaşlar, Karışık TV'ye hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar madene ineceğiz Tuna'yla beraber. Sen gelecek mi? Tunan sen gelme, sen burada öylesine dolaş.
Ben şey yapacağım.
Tamam hadi ne yaparsan yap. Diğer videoyu kapattım. Şimdi yine başlattım.
Ha.
Yalnız Tuna montajda sıçtık biliyorsun değil mi? Hani 8 dakikalık bir video vardı ya, onu montajsız atacağım.
Ha. Bak sen bir tane demir kazma aldın değil mi yanına?
Evet.
Tamam.
10 tane almadım ya.
Ben kova yapacağım ondan.
Bak ben maden arayacağım.
Kova yapayım mı?
Ne?
Kova kova.
Ne yapacaksın kovayı?
Çiftlik yapacağım. Yani farm yapacağım.
Oğlum buraya yapma, burası çok uzak. Mal gerek yok, su var ya. Suyunu oraya yap.
Ya oğlum niye orayı yapma, böyle adam akıllı yapacağım. Nasıl olsa hep lazım olacak oğlum.
Ya neyse yap. Oh. Bak doğal maden arıyorum da. Ya ben bir maden bulup geliyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Küçük bir yer buldum. Burada kömür kazacağım. Arkamda çok büyük maden var. Ama şuradan kömürleri almak istiyorum çünkü kömür yok.
Ulan başka tavuk da varmış. Öldürmeseydin tavuğu. Çiftleştirdik ikisini.
Döndüm arkadaşlar. Şöyle büyük bir maden buldum.
Dönmez o.
Derken. Nasıl bir yer la burası? Dur bir dakika. Uuu tamam. Tunan çok büyük maden buldum aga.
İnşallah çıkamaz.
2 levelim sen.
Ben de.
Nereden yaptın lan level'ı? Kömürlerden değil mi?
Öyle.
Ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar temin bağıran Tuna'nın nenesiydi.
<laughs>
Ses duyuldu herhalde. Büyük ihtimal duyulmuştur yani. Yok. Yani onu <laughs> demesinler. Kim bağırıyor arkadan? Yuh be arkadaş. Ha burası böyleymiş. Tamam.
Ne oldu lan?
Pardon. Oğlum bir madene girdim, 35 tane bölme var. Nereye girsem diye düşünüyorum.
Tuna aga 5-6 tane video çektik. Şu an bir tanesi bile yüklenmedi biliyor musun?
Biliyorum.
Tabii siz bu videoyu izlediğinizde hepsi yüklenmiş olacak büyük ihtimal. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani kimi videolarda denir ya. Mesela şöyle yapmazsanız bir daha video çekmem. Yani serinin devamını getirmem. Ben öyle bir şey yapmayacağım. İsterse kanalımda 0 abone olsun. Yine video çekeceğim zevk için. Hani kimileri der ya mesela şu bu kadar like gelmezse video çekmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Bayağı demir oldu ha. Bakayım kaç dakika olmuş. 4 dakika iyi ya. Bu videoda bir 8 dakika olur. Bu maden de bitti. Her neyse ben eve çıkayım sonra videoyu da bitireyim ya, yeter artık. Şimdi ben montaja geçeceğim. Bundan sonra büyük ihtimal diğer videoların montajını yapacağım. 8 dakikalık videoyu montajlamayacağım Tuna.
Tamam.
Şurada. Bir de onunla uğraşmayacağım. Ya montajlıyım ya.
Direkt atarım.
Montajlıyım oğlum. Kimi yerlerini kesmem lazım. Dur lan yanlış yere gidiyorum. Tamam, madeni unutma Tuna. Bok ağaçlarının orada.
Tamam hocam.
Tuna arkadaşlar burada kapatmak zorunda değilim. Ev buradaymış. Çünkü şarj bitti aga, şarjı ben alacağım birazdan.
İyi.
Sende kaç şarj var?
Benimki az oldu.
Kaç?
Aha oyunlara bak aga.
Oğlum ben montaj yapacağım. Sen arkadaşlar video dışında yapabiliriz birkaç şey. Çünkü gereksiz şeyleri video dışında yapıyoruz daha çok. Her neyse iyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.